Anıl ve Gözlükleri kanalında hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Survival oynayacağız. Survival. Merhaba. Bu kel. Bu yarım canlı. Demek ki bu hayatta kalanlar. Next man. Garip bir yer. Oo, roket yeri. Bunda sakın yukarıya çıkmayın. Yoksa düşersiniz. Ben sizin için çıkayım mı? Hadi çıkayım. Hızlı hızlı gidelim. Bu arada üstüm niye benim yok? Yaz geldi desem kış geliyor. O yüzden olmaz. Dur hemen çıkayım. Herkes çıktı. Bir ben çıkamadım. Çıkın. Önümden çıkın. Yani önlerine geçtim. Bak eski parkurculardan kim kaldı? Eski parkurculardan kim kaldı? Düşmüyorum. Düşmüyorum. Önümde biri var. Önümde biri var. Önümde biri var. Abi en üstte çıktım. Aa, işte, sakın şuradan atlamayın yoksa en alta düşersiniz. Ne geldi? Anneciğim yukarıya çıkmaz olaydım. Meteor yağmur geliyor. Ben ineyim yavaş yavaş arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Ya niye geliyorsunuz üstüme üstüme? Allah Allah. Meteor yağmuru oluyor. Kaçın. Kaçın. Meteorlar geliyor. Ya kaç git git kardeşim ya. Git. Şurada meteor yağmuru oluyor. Kaçın. Ya kız. Ya sen hala mı çıkıyorsun? Gidin. Gidin. Hayatınızı kurtarın. İnsansanız. Şuradan bir gireyim. Tamam, buralar güvenlidir. Anneciğim bak işte vurdu. İşte vurdu, ben de demiştim. Ben demiştim oraya vuracak diye. Ay öyle, canım gidiyor. Canım gitmesin. Bak orası yıkılacak. Ben söyleyeyim. Orada 3-2 kişi var falan. Herkes atlamış böyle korkuyor. Ya kardeşim niye oraya çıktık? Bence çıkmasaydım ben daha iyiydi. Ama sizin çıktım. Yoksa çıkmazdım. Kazanmak için. Sıralamaya girerdim. Anneciğim yanıma girdi. Ben orada durmamışım. İyi, iyi ki. Aha içi açılmış. Açığı var. Aa, kafam gitti. Kafama geldi. Suya düştük ama boşluğa gittik. Geldik ha. Kardeşim ölmüş. Aa, oyundan çıktı. Adam sinirden oyundan çıktı. Bir şey yapmaz kardeşim. Bak şunları iteyim mi? Aa, bayağı neredeyse oyundaki herkes hayatta kalmış. Oraya çıkmasaydım şu an kazanmıştım. Bu ne makinesi? Yorumlara yazın. Değildir. Garip garip şeyler oluyor. Sıralamada kaçıncıyız? Bence sıfırıncıyız. Oo, Mik gelmiş oraya. Lunch bar. Neresi burası? Aa, okul. Okul burası.
School bag. Yeni bir okul çantası. Aa, burası sanırım yemek yeri. Bu ne? Aha, abur cubur. O ne ki? Sanırım buz. Bu ne? Köfte. Her şeyi yiyorum gördüğüm gibi. Bunun yukarısına çıkıyor. Çıkayım mı? Hadi çıkayım. Her yerde çıkıyorum ha. Bu kızın canı yarım kalmış herkesin. Çünkü az önceki meteor yağmuru çok kötüydü. Bak ben buraya bedavadan çıkışı biliyorum. Al ben daha önce çıktım Allah. Volkan! Volkan! Çıkmaz olaydım. Hatta çıkayım. Nereye geldiğini görürüz. Bu arada volkanın üstüne çıkılıyor. Haberiniz olsun. Ama ben çıkmayacağım. Ölebilirsiniz bak. Yavaş. Oo. Biliyoruz kardeşim. Az önce volkan çıktı burada. Anneciğim buralara geliyorlar. Ah ah. Ah, orası kırıldı. Oraya bir şey düştü. Kaçın. Kaçın. Bak. Bak bir yere atılırsa oraya bir daha gelmez derler ama gelebilir. Oy, tam oraya geldi. Ben şu önce çoktan gittim, buraya gelecek hali yok. O anneciğim yanlara geliyor, ben korkuyorum. Yardım edin. Oo, biri öldü. Of, sesini gördüm. Aa, sanırım bu. Aa, burada da ölüler var. Kaçın. Ay, okula şey yağıyor. Volkan içindeki kırmızı şeyler yağıyor. Aa, şeyler gitti. Ağaçlar. Ağaçları öpün. Ağaçlar ölmeyin. <gasps> Bu düşüyormuş. Seni kurtaracağım kardeş. Seni kurtaracağım. Ay çok için. Bak ağaçların suya ihtiyacı var. O yüzden su döküyorum. Mantıklı bir şey yapıyorum yani. Tamam, artık sudasın. Ama boşluğa gitmiş de olabilir. Çünkü orada boşluk var. Ama su var. Anneciğim yanıma şey düştü. Anneciğim burada şey var. Anneciğim okul gidiyor. Ay. Suya düştü. O anneciğim. Bütün her yere yağıyor. Kırmızılar daha çok yıkıcı. Bence. Üstümüze meteor yağıyor. Okul gitti. Oo, bak Anıl ve Gözlükleri yazıyor. Ben de hayatta kaldım. Yaşasın. Böyleyiz işte. Sıralamaya girmişizdir. Kesinlikle. Neredesin sıralama? Bakalım. Ben kesin birinciyimdir. Çünkü ben ya da ikinciyimdir. Anıl Gözlükleri yükseliyor. Kaçıncıya yükseldim? İkinciye. En son kişi 94 kere hayatta kalmış. Ben 64 kere. Severim. Geldik. Şezlong var. Şezlong. Niye ki kış geldi? Kış haritası yapsaydım bu haritayı belki. Bir oyun yapımcısı belki öyle olabilirdi çünkü şu an yaz değil.
Çıktık. Üçüncü kat. Çok zor bir yer burası. Buradan çıkılıyor mu camdan? Çıkarım. Ama ölürüm o zaman. Burada sörfler var. Sanırım adı sörftü. Yukarısına çıkarıyoruz. Burada bir şey olur bence bize. Ben dışarı çıkacağım. Yukarı çıkmayacağız demiştik. Sözümü tutalım. Aa, canım gitti biraz. Dışarıda durun. Bunlar yanlış yapıyor. Aa, ne geliyor? Disaster warning. Tsunami mi? Bunun tsunami. Tsunami! Yukarı çıkın. Bu ne ya? Benim çok şanssızım bugün. Aşağı çık. Yukarıdan bir şey geliyor. Aşağı iniyorum. Aşağıdan tsunami geliyor. Aa, şuraya çıkıyorlar. Mantıklı. Belki de bir şey olmaz böyle. Bekliyorum ben. Hiç elim şu an boş. Hadi bir şey olsun. Olmasın hatta. Çünkü ölürüz. Gelecek. Geliyor şu an, sesini duyuyorum. Anneciğim, anneciğim geldi. Geldi. Aşağıdan geçiyor. Aşağımızda. Anneciğim, anneciğim. Anneciğim ölüyoruz. Ölüyoruz. Altı tsunami geçti. <gasps> Yaşadık. Tsunami bizi öldüremez. Aa bunlar. Aa altı gitmiş, yeşiller kalmış. Çok üzücü bir durum. <laughs> Gacık yine canım. Gitti tsunami. Aa, bütün her şey gitmiş, yaz tatili. Bu ormana döndü bence. Ama ormanda da sörfün ne alakası varsa artık. Artık burası orman haritası oldu bence. Şunları da düzeltiriz. Şu sörfleri alıp yerine o su silahı yaparız. Böyle oynarız işte. Aa, üstünde kayıyorlar. Ben istiyorum. Bana verin. Bana verin. Böyle eğlenceleri kaçıramam. Gitti. Anıl'ı gözlükleri burada. Buradayım. Aa, rozet geldi. Rozet. Ben şuna sarılıp geliyorum. Tamam geldi. Hayır. Bu ne ya? Çok garip isimler var. Bir. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.